Pazarı geziyordum, baktım koca koca kabaklar. Kabakların kendi büyük ama fiyatı küçük. 2 liraydı. Hemen oradan kabak aldım. Size çok güzel bir yemek yaptım. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Kabak iri olsa ne olacak ki? Sonunda efsane bir yemek olacak. Hemen yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Kabaklarımızı önce gelişi güzel bir doğrayacağız. İki kabaktan size çok güzel bir tarif vereceğim. Hemen yumurtalarımızı kırıyoruz şöyle içine. Karışımın içine 4 diş bir sarımsak atıyoruz. Karışımı çektik. Biraz cebelleştik ama sonunda istediğimiz kıvama getirdik. Robotla işimiz bitti. Şimdi robot içinden alıyoruz. Ölçülü göstereyim. Yarım fincan sıvı yağ. Ortalama 3 yemek kaşığı. 1,5 çay kaşığı tuz. 1 çay kaşığı karabiber. Yarım çay kaşığı kimyon. Az bir de renk vereceğiz. 1 çay kaşığı da kırmızı toz biber. Şurada dereotumuz var. Dereotumuzu çok ince doğrayacağız. Dereotunu doğradık. Şimdi biraz da yeşil soğan doğrayacağız. Doğradığımız malzemeleri direkt kabımıza karıştırıyoruz. Sıra geldi kıvam ayarlamasına. Hafiften akıcı bir kıvamda olacak. 3 yemek kaşığı un attık. Yavaş yavaş bunu karıştıracağız.
Unu içine iyice bir yedireceğiz. İçinde topak topak olmayacak. Güzel kokular da gelmeye başladı. Karışım hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamız ısındı, dibine bir yağ çalıyoruz. Şöyle peçeteyle yapayım ki her tarafına bir değsin yağ. Ocağımızın altını bir kısıyoruz, birdenbire yanmasın. Şöyle bir kapak koyuyorum. Kapak buharı üstüne alacak. Yüzünün de birazcık sertleşmesini sağlayacak. Kapağımızı açıyoruz. Şöyle bir tanesini bir gösterelim size. Kabaklarımızı çevirdim. Bu aşamadan sonra kapak koymayacağız. Öbür tarafında kızarmasını bekleyeceğiz. Şöyle bir oynatacağız. Bu demektir ki öbür tarafı da kızarmış. İki taraflı kızarttım. Hemen kızarttığımız kabaklarımızı şöyle bir alalım. Öbür tarafını da göstereyim. Tavamız sıcak olacak. Attıktan sonra bir daha dokunmayacağız.
Kendisi akarak yerini bulur. Üstüne bir kapak kapatacağız. Üst tarafında kabuklanması için. Çevirdiğimizde dağılmasın diye. Kapağımızı açıyoruz. Ortalama 3 dakika oldu. Hemen şöyle bir tanesini çevireceğiz. Çevirdikten sonra buna bir daha dokunmayacağız. Şöyle bir oynatacağız. Rahat oynuyorsa öbür tarafı da pişmiş demektir. Bu sıcak olan. Buna dokunduğumuz zaman dağılma yapar. Soğuk olan ise şu şekilde görüyor musunuz? İstediğin kadar salla dağılmaz. Bunun içindeki ısıyı içine çekmesini bekleyeceğiz. Kendi içinde bile pişmeye devam edecek. Soğuduktan sonra istediğimiz kıvamı, istediğimiz lezzeti buluruz. Bu tarifi mutlaka yapın. Sunumda da söyleyeceğim. Eğer çok cıvık gelirse sosunuz bir kaşık un daha ilave edebilirsiniz. Şöyle bir çevirelim. İki kabaktan neler yapılıyormuş gördünüz. Efsane bir tarif oldu. Zaten benim sayfamda bu tarifi ben belki 2 sene önce vermiştim. İnşallah sizin için öğretici, hayırlı video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.